Endüstriyel dalgıçlar, dünyamızın işleyişini sağlamak için zorlu ve çoğu zaman tehlikeli koşullarda yorulmadan çalışan, derinlerin bilinmeyen kahramanlarıdır. Birçok endüstrinin arkasındaki görünmez güçtürler ve günlük yaşamımız için hayati önem taşıyan görevleri yerine getirirler. Sualtı altyapısının bakımından, açık deniz petrol platformlarında gerekli onarımları yapmaya kadar, çalışmaları genellikle görülmez ama her zaman hayati önem taşır. Bu sualtı uzmanları, derinlerin görünmez mühendisleri, kaynakçıları ve tamircileridir. Çeşitli denizaltı yapılarının sorunsuz çalışmasını sağlamak için tehlikeli akıntılara, bulanık sulara ve muazzam basınca göğüs gererler. Cesaretleri ve uzmanlıkları sayesinde sualtı altyapısına dayanan birçok endüstrinin faydalarından yararlanabiliyoruz. İşlerinin zorlu doğasına rağmen endüstriyel dalgıçlar genellikle halkın gözünden uzak kalır. Yüzeyin altında gerçekleşen karmaşık ve tehlikeli operasyonları nadiren düşünürüz. Ancak bu yetenekli profesyoneller modern dünyamızı sürdürmede önemli bir rol oynarlar. Özverileri ve cesaretleri en üst düzeyde saygı ve takdiri hak ediyor. Endüstriyel dalış, korkaklar için bir meslek değildir. Dalgıçlar, derinlere her indiklerinde birçok tehlikeyle karşı karşıya kalırlar. Sualtı dünyası düşmanca bir ortamdır ve küçük bir hata bile korkunç sonuçlara yol açabilir. En önemli risklerden biri dalgıç çok hızlı yükseldiğinde ortaya çıkabilen vurgundur. Bir diğer önemli risk ise derinlik sarhoşluğu olarak da bilinen nitrojen narkozudur. Basınç altındaki nitrojenin sarhoş edici etkilerinden kaynaklanan bu durum, dalgıcın karar verme ve koordinasyon yeteneğini bozarak potansiyel olarak ölümcül hatalara yol açabilir. Ek olarak, dalgıçlar sınırlı görüş mesafesi, güçlü akıntılar ve tehlikeli deniz canlılarıyla karşılaşma olasılığıyla mücadele etmek zorundadır. Su altında çalışmak da benzersiz fiziksel zorluklar ortaya çıkarır. Dalgıçlar ağır ekipman taşırlar, bu da hareketi zorlaştırır ve yorucu hale getirir. Soğuk sıcaklıklar hipotermiye yol açabilirken, basınç kulak ve sinüs problemlerine neden olabilir. Bu risklere rağmen endüstriyel dalgıçlar, mesleklerinin doğal tehlikelerini azaltmak için eğitimlerine ve deneyimlerine güvenerek işlerine cesaret ve profesyonellikle yaklaşırlar.
Endüstriyel dalgıç olmak, kapsamlı eğitim ve sertifikasyon gerektirir. Aday dalgıçlar, zorlu sualtı ortamlarında güvenli ve etkili bir şekilde çalışmak için gerekli beceri ve bilgileri kazandıran zorlu programlardan geçerler. Bu programlar genellikle sınıf eğitimi, kontrollü ortamlarda pratik egzersizler ve deneyimli eğitmenlerin gözetiminde kapsamlı açık su dalışlarını içerir. Stajyerler dalış fiziği, fizyolojisi, dekompresyon prosedürleri, sualtı iletişimi ve acil durum protokolleri hakkında bilgi edinirler. Ayrıca özel dalış ekipmanlarını, sualtı araçlarını ve güvenlik prosedürlerini kullanma konusunda uzmanlık kazanırlar. Eğitim süreci hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorludur ve yalnızca en özverili bireyler sertifikalarını almaya hak kazanır. Sertifikasyon, endüstriyel dalgıçların ve onlarla birlikte çalışanların güvenliğini sağlamak için çok önemlidir. Standartlaştırılmış bir yetkinlik ölçüsü sağlar ve işverenlerin bir dalgıcın niteliklerini doğrulamasına olanak tanır. Zorlu eğitim ve sertifikasyon süreci, sonuçta endüstriyel dalış endüstrisinin genel profesyonelliğine ve güvenlik kaydına katkıda bulunur. Endüstriyel dalgıçlar, görevlerini güvenli ve verimli bir şekilde yerine getirmek için çok çeşitli özel ekipman ve aletlere güvenirler. En ikonik ekipman parçası sürekli bir solunum gazı sağlayan ve dalgıcın kafasını soğuktan ve olası tehlikelerden koruyan dalış kaskıdır. Modern kasklar genellikle iletişim sistemlerini içerir ve dalgıçların yüzey destek ekibiyle iletişim halinde kalmalarını sağlar. Dalgıcı kuru ve sıcak tutan, genellikle kuru bir elbise olan dalış elbisesi, bir diğer önemli ekipman parçasıdır. Dalgıçlar sıcaklığı ve korumayı korurken el becerisi sağlayan özel eldivenler giyerler. Diğer önemli ekipmanlar arasında su altında kaldırma kuvvetini kontrol etmek için kullanılan bir kaldırma kuvveti dengeleyici ve dalış süresini ve dekompresyon duraklarını izlemek için gerekli olan bir dalış saati bulunur. Kişisel ekipmanlara ek olarak, endüstriyel dalgıçlar, görevlerine özgü çeşitli alet ve ekipmanlar kullanırlar. Sualtı kaynak ve kesme ekipmanları, hidrolik aletler ve inceleme kameraları, zorlu sualtı ortamlarında karmaşık operasyonlar gerçekleştirmelerini sağlayan özel araçlardan sadece birkaçıdır. Dalış teknolojisinin sürekli gelişimi, güvenliği ve verimliliği artırmaya devam ederek dalgıçların daha büyük derinliklerde ve daha uzun süreler boyunca çalışmasına olanak tanıyor.
Endüstriyel dalgıçlar, dünya çapında sualtı inşaat ve onarım projelerinde kritik bir rol oynarlar. Boru hatları, kablolar, platformlar ve rıhtımlar dahil olmak üzere çok çeşitli sualtı yapılarının inşasında, denetlenmesinde ve bakımında yer alırlar. Çalışmaları, çeşitli endüstriler ve günlük yaşamımız için gerekli olan bu hayati altyapıların bütünlüğünü ve işlevselliğini sağlar. Dalgıçlar, sualtı boru hatlarını kaynaklamak, telekomünikasyon için denizaltı kabloları döşemek veya açık deniz platformlarının hasarlı bölümlerini onarmakla görevlendirilebilir. Sınırlı görüş mesafesi ve güçlü akıntılarla zorlu koşullarda çalışan özel sualtı kaynak ve kesme ekipmanları kullanırlar. Uzmanlıkları bu sualtı varlıklarının yapısal bütünlüğünü ve uzun ömürlülüğünü sağlamada çok önemlidir. Sualtı inşaat ve onarımının zorlu doğası, yüksek düzeyde beceri, hassasiyet ve ekip çalışması gerektirir. Dalgıçlar, yüzey destek ekibiyle ve projede çalışan diğer dalgıçlarla etkili bir şekilde iletişim kurmalı, güvenlik ve verimliliği sağlamak için hareketlerini ve eylemlerini koordine etmelidir. Bu projelerin başarısı büyük ölçüde endüstriyel dalgıçların uzmanlığına ve özverisine bağlıdır. Bölüm altı Teknolojinin kritik rolü, sualtı operasyonlarını geliştirmek. Teknolojik gelişmeler, endüstriyel dalış alanında devrim yaratmaya, güvenliği, verimliliği ve yetenekleri geliştirmeye devam ediyor. Kameralar ve manipülatörlerle donatılmış uzaktan kumandalı araçlar, insan dalgıçların karşılaştığı riskleri azaltarak, tehlikeli veya ulaşılması zor ortamlarda incelemeler ve görevler gerçekleştirmek için giderek daha fazla kullanılıyor. Sonar teknolojisi, dalgıçların ve yüzey ekiplerinin bulanık sularda görmelerini ve deniz tabanını haritalandırmalarını sağlayarak sualtı operasyonlarında çok önemli bir rol oynuyor. Sonar sistemleri, nesnelerden geri dönen ses dalgaları yayarak sualtı ortamı hakkında değerli bilgiler sağlayan görüntüler oluşturur. Bu teknoloji navigasyona, nesne tespitine ve sualtı araştırmalarına yardımcı olur. Geliştirilmiş solunum gazı karışımları ve daha ergonomik dalış elbiseleri gibi dalış ekipmanlarındaki gelişmeler, dalgıç güvenliğini artırmaya ve sualtı çalışma sürelerini uzatmaya devam ediyor. Endüstriyel dalışta teknolojinin entegrasyonu, operasyonel verimliliği artırmakla kalmıyor, aynı zamanda sualtı dünyasında mümkün olanın sınırlarını da genişletiyor.
Bölüm yedi. Petrol ve gaz arama, dünyayı derinlerden beslemek. Petrol ve gaz endüstrisi, çok çeşitli sualtı operasyonları için endüstriyel dalgıçlara büyük ölçüde güveniyor. Dalgıçlar, açık deniz petrol ve gaz platformlarının aranmasında, inşasında, bakımında ve hizmet dışı bırakılmasında çok önemli bir rol oynuyor. Çalışmaları, dünyamıza güç sağlayan bu değerli kaynakların güvenli ve verimli bir şekilde çıkarılmasını sağlıyor. Arama sırasında, dalgıçlar potansiyel sondaj alanlarını değerlendirmek için sualtı araştırmaları yapmaya dahil olabilirler. Bir alan seçildikten sonra, kuyu başlıklarının ve boru hatlarının kurulumuna yardımcı olurlar. Bir açık deniz platformunun kullanım ömrü boyunca, dalgıçlar platformun ve ilgili sualtı altyapısının yapısal bütünlüğünü sağlamak için düzenli incelemeler ve bakım gerçekleştirirler. Hizmet dışı bırakma, yani bir petrol veya gaz platformunun kullanım ömrü sonunda güvenli bir şekilde kaldırılması süreci de endüstriyel dalgıçların uzmanlığını gerektirir. Denizaltı yapılarının sökülmesinde ve kaldırılmasında çevresel etkinin en aza indirilmesini sağlayarak çok önemli bir rol oynarlar. Petrol ve gaz endüstrisindeki endüstriyel dalgıçların çalışmaları, dünyanın enerji taleplerini karşılamak için çok önemlidir. Bölüm sekiz. Çevresel izleme ve bilimsel araştırma, derinlerin koruyucuları. Endüstriye katkılarının ötesinde, endüstriyel dalgıçlar ve bilimsel araştırmalarda hayati bir rol oynarlar. Bilim insanlarının su altındaki gözleri ve elleridirler, veri toplarlar, deneyler yaparlar ve su ekosistemlerinin sağlığını izlerler. Çalışmaları, sualtı dünyasına dair değerli bilgiler sağlar ve koruma çabalarını bilgilendirmeye yardımcı olur. Dalgıçlar mercan resiflerini incelemeye, kirliliğin deniz yaşamı üzerindeki etkisini değerlendirmeye veya yapay resif projelerinin etkinliğini izlemeye dahil olabilirler. Bilim insanlarının okyanuslarımızı anlamak ve korumak için kullandıkları verileri toplamak için su örnekleri toplarlar, fotoğraflar ve videolar çekerler ve bilimsel cihazlar yerleştirirler. Çevresel izleme ve araştırmadaki endüstriyel dalgıçların çalışmaları, insan faaliyetlerinin okyanuslarımız üzerindeki etkilerini anlamak ve azaltmak için çok önemlidir. Özverileri ve uzmanlıkları, gelecek nesiller için deniz ekosistemlerinin korunmasına katkıda bulunur. Bölüm dokuz. Cesarete Selam. Bilinmeyen Kahramanlar. Endüstriyel dalgıçlar, dünyamızın işleyişini sağlamak için zorlu ve çoğu zaman tehlikeli koşullarda yorulmadan çalışan, derinlerin bilinmeyen kahramanlarıdır. Çalışmaları çoğu zaman fark edilmeyebilir, ancak katkıları birçok endüstri ve günlük yaşamımız için çok önemlidir. Sualtı altyapısının bakımından bilimsel araştırmayı desteklemeye kadar modern dünyamızda hayati bir rol oynarlar.
Bu cesur bireyler, derinlere her indiklerinde doğal risklerle karşı karşıya kalırlar. Ancak cesaretleri, becerileri ve özverileri sayısız sualtı operasyonunun başarısını sağlar. Dünyamızı bağlı, güçlü ve çevresel açıdan sağlam tutmak için yorulmadan çalışan derinlerin bilinmeyen kahramanlarını, endüstriyel dalgıçları, takdir etmenin ve kutlamanın zamanı geldi.